Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Esma Hanım.
Hoş bulduk. Merhabalar tekrardan.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Çalışıyorum ben. Ee, ben ziraat mühendisiyim.
Nerede? Aa, ne kadar güzel.
Şeyde çalışıyorum, evet.
Nerede?
Ticaret merkezinde çalışıyorum.
Ha, on, çok güzel.
Şişli'de. Şişli İlçe Tarım Müdürlüğü'nde. Ee, bir değişiklik olsun dedim. Bir renk olsun dedim, geldim.
Çok iyi yaptınız. Gerçekten iyi yaptınız. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
İş dışında neler yapıyorsunuz?
Sağ olun. Ee, komik olacak da boş vakitlerimde uyuyorum <laughs> diyeceğim şimdi.
O kadar yoğun mu çalışıyorsunuz?
Yok yok. Ee, kitap falan okuyorum işte.
Ama o uykuyu da mı seviyorsunuz?
Senaryo uykuyu yani vakit buldukça, çünkü erken kalkıp erken gidiyoruz. Ben Ümraniye'de oturuyorum.
Üf!
Şişli'ye gidiyorum her gün.
Ümraniye'den Şişli'ye gidiyorsunuz her gün.
Evet, evet.
Ne yaptınız ya?
Çok kötü oldu.
<laughs> Niye öyle oldu ya o iş?
<laughs> Gerçek. Nasip yani, orada kiralık buldum öyle.
Kısmet oradaymış.
Denk geldi yani.
Ümraniye'de kiralık buldunuz.
Evet evet.
Aynen. Siz normalde nerede yaşıyordunuz da taşındınız?
Benim memleket Van e, ama işte şey İstanbul'da bir iki yıldır İstanbul'dayım yani.
Aa, çok güzel. Alıştınız mı?
E, alıştım.
Alıştınız. Ben...
Yine de hani yoğunluk insanı yoruyor tabii.
E tabii artık bir de sizinki yani Esma Hanım Ümraniye'den şeye kıta değiştiriyorsunuz her gün.
Evet evet. Her
Avrupalı birini anlatsanız kafası almaz onun.
yani her gün güzel bir gezinti <laughs> işe gidene kadar.
Öyle diyebiliriz. İyi niyetimize sağlık be. <laughs> Peki Esma Hanım, kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyi yani. Seviyorum zaten kitap falan okumayı da.
<laughs> Çok güzel. Ben de kelimeleri seviyorum <laughs> dediniz sandım.
İdare yani.
Ee, şey, peki kafanızda böyle bir puan var mı? Az önce Oktay Bey'in başına gelenleri de gördünüz. Bir ince tedirgin olmuşsunuzdur belki.
Evet. E, yani iyi yönetmek lazım.
Evet.
Yönetirsem olabilir ama şu an bir hedefim yok <laughs> halen yani.
Neden olmasın? Hadi bakalım o zaman başlayalım mı? Belki yol ortasında hedef de belirleriz.
Olur olur, başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Yazın kuruyan veya suyu azalan küçük akarsu.
Nehir desem nehir değil herhalde.
O küçüğü.
Göl,
Göl akmaz, akmıyor.
e, dere.
Dere doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir kelimeymiş. Bakalım kendilerine. İstenilen şeylerin yazılması ve doldurulması için oluşturulmuş belge.
İzin, de, yok, izin belgesi değil.
Değil. Yok.
İstenilen şey.
İstenilen şeylerin yazılması ve doldurulması için oluşturulmuş belge. İzin belgesi almak için de bu belgeden doldurmanız gerekebilir. Üniversite sınavında ne dolduruyorduk?
Üniversite sınavında.
Hani sınava girmeden önce böyle...
Optik mi? Yok, cevap kağıdı.
Yok işte optik neydi o? O optik deyince olmuyor.
Bir harf alayım.
Harf alalım bir tane.
<laughs> Aklıma gelmedi.
O.
Bir harf daha alacağım.
Bir harf daha alalım efendim. Fo.
Form.
Ne?
Form.
Form doğru cevap.
B...
Bazen aklına gelmiyor insan. <laughs>
<laughs> Ben de optik deyince formu diyeceksiniz sandım. Optik tek başına kalınca bana bir şey diyormuşsunuz gibi oldu.
Evet. O işaretleme bir... <clears throat> Evet, evet. Ya işaretleme biraz insanda şey yapıyor ya.
Evet. Efendim beş harfleri pardon ne?
Direkt optik diye aklıma kalmış. Direkt optik diye aklımda kalmış hani o şey.
Aynen aynen öyle, ben de öyle bahsediyordum ama o bir form ya.
İşaretleme durumu.
Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Ee, bir özel isim soracağız. Hadi bakalım soralım. Lüks ve gösterişin merkezi olan Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı yedi emirlikten biri.
Bir harf alayım.
Verelim efendim.
Bir harf daha alayım.
Tamam, al, verelim. Böyle büyük bir ataşehir gibi düşünün.
Dubai mi acaba?
Dubai doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir kelime. Bakalım. İlgi uyandıran, tercih edilen, çekici, alımlı anlamlarına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Alımlı diyeceğim ama alımlı var zaten.
Alıp, alımlı var. Böyle um, yani bir tane kelime kalmış zaten. Harf alın.
Olur, harf alayım.
Aldık bir tane harf.
Bir tane daha alayım.
P. Bir tane daha verin. Z.
Bir tane daha alayım da.
Bir tane daha istedik ve durduk.
Cazip.
Cazip doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Bir zarf soruyoruz şimdi. Bakalım nasıl soruyoruz bu zarfı. Adına, yerine anlamına gelen bir zarf.
Bir harf alayım.
Verelim efendim bir harf.
Bir harf daha alacağım.
M. Bir tane daha istendi. N.
İsmen.
Değil.
Değil. Ee, adına ya.
Adına. Ee, Esma namına doğru cevap.
Namına olabilir.
Altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir kelime geliyor. Bakalım nasıl geliyor. İki yana sallanarak yürüyen anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Bir harf alayım ben.
Verelim efendim.
Bir harf daha alacağım.
Tabii.
Kafa. Ee, iki yana salınarak yürüyen. Ayyaş değil herhalde. Yok.
Yok efendim. Aa.
Pardon. <laughs>
Böyle böyle. Penguenler böyle yürür.
Paytak.
Paytak doğru cevap. Yedi harflilere geçtik efendim. Yedi harfli birleşik bir kelime soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Bazen mutluluk, bazen de acıyla yanaklardan süzülen su damlacıkları.
Gözyaşı.
Gözyaşı doğru cevap. Gerçekten editörümüz kalbi kırıkken yazmış belli ki. Efendim yarışmanın tam ortasındayız. iki bin altı yüz puanımız var.
Biraz süre sıkıntım var herhalde.
bir dakika elli altı saniye. Çok kötü sayılmaz. Ama hızlanmamız gerektiği aşikar. Ee, Harf konusunda çok rahatsınız. Oktay Bey'i geçmek için elli beş harf alabilirsiniz yani. Ee, üç tane alfabe çıkar oradan, hiç gerek yok. İnşallah ihtiyacınız olmaz ama çok da tedirgin olmayın. Bir çıt emniyetli davranabilirsiniz diye düşünüyorum. yedi harflerle de devam ediyorum Esma Hanım. Efendim, Türkçe kökenli bir kelime yapım eki almış. Gelsin bakalım. İş yerlerinde klasik mesai saati sonundaki vardiyada çalışan kimse.
Bir harf alacağım.
Verelim efendim.
Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha alacakmış Esma Hanım.
Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha meğer alacakmış.
Baştan gelsin diyorum ama gelmez.
Gelmiyor, gelmiyor. Bu yatay zeka.
Ee, iş yerinde klasik
Ay yatay zeka dedim, yapay <laughs> zeka.
fazla mesai değil herhalde.
Şimdi iş yeri klasik mesainin sonunda zaman ne oluyor?
Bitiyor yani.
Hayır, biti, nasıl bitiyor ya? Gündüz girdik işe. Ne zaman çıktık?
Beşte çıkıyoruz. Mesai bitiyor yani.
Ne oluyor işte o? Güneş battı. Ne oldu?
Akşamcı.
Ha? <laughs> Akşamcı doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük sormaya kar- karar vermiş editör. Bakalım nasıl sormuş. Askerlikte yol, haberleşme, yiyecek, içecek, silah sağlama gibi çok yönlü hizmetlere verilen ad.
Bir harf alacağım.
Tamam efendim, verdik bir tane.
Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Bir tane daha rica edeceğim.
Tabii efendim, bir tane daha.
Bulabilirim inşallah. Ee, askerlikte. Lojistik.
Lojistik doğru cevap. Sekiz harflerle devam ediyoruz. Birleşik bir kelime. Buyursunlar. Şüphe götürmeksizin, yüzde yüz katiyetle anlamına gelen bir zarf.
Bir harf alayım ben.
Verelim efendim.
Bir tane daha rica edeyim sizden.
S. Bir tane daha alalım.
Şüphe götürmek için yüzde yüz katiyetle. Kesin, kesinlik herhalde.
Evet. Yok. Birleşik kelime bu şey gibi, pekiştirilmiş gibi düşünün.
Kesinleşmiş değil.
Yok. Bir şey tekrar ediyor.
Kesinlik yok, onu başta dedik zaten.
Yok. Kelimeyi söyleyin, bir heceyi tekrar edin gibi bir yardımda bulunabilirim. Söyleyin efendim kelimeyi.
Kesin, kesin.
Bir daha söyleyin. İşte ikinci de ilk heceyi söyleyin, bırakın. Söyleyin kelimeyi.
Kesin,
Söyleyin.
kes, kes, kesin, kes.
Heh. Kesin kes doğru cevap.
Ateşkes gibi bir şey. Bu da ilk defa duydum ben bunu ya.
Ne? İlk defa duydum.
İlk defa duydum, evet, evet.
Yani kesin duymuşsunuzdur da birden tabii aklınıza gelmiyor yani. Kesin kes. En azından mesela dizi falan seyrediyorsanız Çok bu kelimeler kullanılıyor aslında.
Yani işte yarım yamalak takip ediyorum.
Ya <laughs> normal olarak uyuyorsunuz çünkü Esma Hanım dediğiniz kadarıyla.
Boş vakitlerimde.
Efendim dokuz harflere geçtik. Ee, Esma Hanım sevgili izleyenler, siz fark ediyor musunuz bilmiyorum. Esma Hanım harf istiyor. Harf çıkana kadar bir tane daha istiyor. Yani o harfi görmeden istiyor. Siz yerine göre istiyorsunuz değil mi harf?
Evet evet. Ya ben genelde ilkinde daha iyi tahmin, tahmin ediyorum ama.
Baştan istiyorsun. <laughs> Anladım. Dokuz harflerdeyiz. Birleşik bir kelime, Arapça kökenli sıfat. Gelsin bakalım nasıl sormuş. Farklı nitelikteki şeylerden oluşmuş olan karışık.
Envai
Değil. Güzel tahmin. Ama birleşik bir kelime.
bir harf alacağım yine.
Verelim efendim bir harf.
Bir harf daha alayım.
Bak yani bu gerçekten yapay zeka duyuyor mu bizi?
Bir harf daha alayım.
Tamam. Hanımefendi diyor ki baştan diyor. Evet.
Baştan vermiyorum ama.
Vermiyor inadına ya dememişiz gibi.
Evet evet. Farklı nitelikli şeylerin envai çeşit değil.
Evet.
Ee, ne olabilir ki?
Ne olabilir biliyor musunuz? Ee, farklı nitelikteki şeylerden oluşmuş olan karışık. Ee, bu her sene açıklanır ülkelerde. Yani bizimkin biz mesela her sene şeyi nokta nokta milli hasıla diye bir değil.
Milli yok.
Nokta nokta milli hasıla.
Bilemeyeceğim galiba.
Bilemedik.
Maalesef.
Gayri safi olacaktı. Üzgün alkışı gerçekten son düzlükte yedik ama yılmıyoruz. Hala üç sorumuz var. Efendim dokuz harfli bir başka cevap isteyeceğiz sizden. Arapça kökenli yapım eki almış bir sıfat. Ee, basitçe bu. Bence bileceğiz. Gelsin bakalım. Duygularını kontrol etmekte zorlanan, içsel bir coşku yaşayan kişi, müteheyyiç.
Hiperaktif.
Değil değil.
Bir harf alacağım.
Duygularını kontrol... Ne?
Bir harf alayım.
Tamam.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Bak ya.
Bir harf daha alayım. <laughs> Bir harf daha alayım.
Ver ver harf ver be. Aa.
Duyguları kontrol et. Tez canlı, heyecanlı.
Duyguları... Değil. Heyecanlı doğru cevap. on harflilere geçtik, inanır mısınız? Efendim tek kelime iki harfli mastarla bitiyor. Bakalım. Alçak sesle şarkı söyleme.
Mırıldanmak.
Mırıl ne?
Mırıldanmak. Mırıldanma.
Mırıldanma doğru cevap. Son soru, iki kelime mastarla biten bir cevap. Bakalım nasıl sormuşuz? Ölen kimsenin ardından iyiliklerini söz veya ezgiyle dile getirmek.
Ağıt yakmak.
Ağıt yakmak doğru cevap.
Yine idare.
Gerçekten.
<laughs>
Yani orada gayri safi de patlamasak gayet güzel bir yerde olacaktık.
Evet evet. Baştan gelseydi tahmin edecektim diyormuşum. <laughs> Evet evet ederdim kesin.
Yani olabilirdi yani. İnadına bu yapay zeka da ne kadar yapay artık bilmiyorum yani.
Duydu ya, duymasaydı söylemeseydi daha iyi.
Ya aynen onu da işitiyor mu ya yapay zeka bizi? Öyle bir yapay zeka mı bu?
Bize de zorunlu kıldılar şimdi yapay zeka tarımda da kullanılacak diye şey yapacak diye eğitim veriyorlar, evet.
Yok öyle de değil. Öyle mi? Ya ne nerede kullanılacakmış yapay zeka?
Yani ilaçlama şeylerinde falan hani büyük arazileri ilaçlamada falan eğitim veriyorlar ama
Ha. Yapay zeka kullanılacak. Aa ne güzel. Harikulade. E, devlet olarak biz teknolojiye ayak uyduruyoruz yani.
yani
E, çok iyi. Ben sevindim açıkçası. E, altı bin puan aldınız Esma Hanım. Aslında çok daha yüksek bir şey alacaktık neredeyse. Bakın bir elli altı kalmıştı yarısını yirmi iki saniyede arttırdınız. Aslında süre konusunda çok iyi gittik. altı bin puan hak ettiğiniz puan olmasa da e, sizi efendim birincilik koltuğuna taşıdı. bir ile altı bin puanı geçene kadar birinci sizsiniz.
<laughs> şimdi ne güzel.
Evet, tadını çıkarın. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür.
Hanımlar beyler, Esma Hanım'ı alkışlarla yerine uğurlayacağız. Ve üçüncü yarışmacımız gelecek.